İyi günler arkadaşlar. Nursel ile Örgü Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çanta hazır taban kenarı yapımını anlatmaya çalışacağım. Daha önceki yapmış olduğum çantaların tabanını göstereyim size. Bu şekilde. Bunlar hazır taban. E, ipimiz e, kağıt ip. Onlarla yapıp bu şekilde tasarlamaya çalıştım. Bu çantamızın da altı e, hazır tabandan yine aynı şekilde uyguladık. Bu çantamızın da tabanını el ile örerek yaptık. Yani hazır taban e, kullanmadan uyguladık. Onu da bir ara anlatırım size. Bu da e, değişik tarzda e, geriye kalan e, iplerimden, rengini bulamadığım iplerimden uyguladığım, e, uygulamaya çalıştığım çantalarımdan bir tanesi. Şimdi sizlere e, hazır tabanımız var. Sultan Raffia iki yüz gramlık ipimiz var. Tabii bir iki yüz gram ip yetmiyor ama bunu çantanızın büyüklüğüne göre e, ayarlayabilirsiniz. Kullanacak olduğum tığ üç numarayla kenarlarına geçiyorum. Çünkü bu deliklerden kalın tığ olduğu zaman çıkartması çok zor. üç milim, üç numara diyeyim. Diğer e, yerlerinde çantalarımın dört veya dört buçukla ipinin kalınlığına ve elimin e, sıkılık veya e, gevşeklik anlamında söyleyeyim, e, ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Ama ben bu ipi genelde dört buçuk numaraya tığla örüyorum. Şimdi e, başlayalım. Bu e, orta bir taban. Şimdi e, bu e, kısımdaki deliklerini hiç saymadım. Onu da bir ara sayıp o şekilde de anlatırım. Ben e, başlarken e, şu metal kısımları var çanta tabanının yerine koyduğum yere e, bakan tarafında. Onların hemen üst kısmından başlamayı tercih ediyorum. E, örnekleri ayarlarken de ona göre e, tam böyle e, düzgün bir şekilde denk gelmiş oluyor. Şimdi e, başlayabiliriz. İpimizi aldık. Bir tane şu şekilde bir zincir çekerek başlıyoruz. Buradan da şu şekilde Sık iğne olacak zaten. E, tabanımızın altını e, bir tek bir çift olarak yapacağız. Ama tabii ki siz e, bunu e, daha farklı şekilde sayılarla da yapabilirsiniz. Tığ ince geldiği için biraz zorlanacağım. Şimdi e, ilk başladığımızı e, tek yaptık. Daha sonra çift batacağız. Sadece içinden geçirip tığımız da şu şekilde bir deliğimizin içinden geçirip arkadan ipimizi alıyoruz ve normal çekiyoruz. Yani normal sık iğne olmuş oluyor. Bunu da e, yaparken e, arasında mesafe olduğu için uzuyor. Şimdi tek yaptık. Şimdi bir tane çift yapacağız. Bu arkadan da ipini içinden götürüyorum. Şuradaki kalan e, ilk başladığımız ipi dışarıya çıkmasın diye. Bu şekilde. İlk yapanlar biraz zorlanabilir. İpten de tabandan da. Tabanlı yaptığınız zaman, hazır tabanlı yaptığınız zaman çantada eğim olmuyor. Öbür türlü bir aparat falan koymanız gerek içine. Bir sıkı örerseniz ona bile gerek kalmayabilir e, kendi ördüğünüz tabanlarda. Bu şekilde yaptığımızda doksan dört veya doksan altı tane e, sık iğnemiz olmuş olacak etrafını döndüğümüzde tabanımızın. Yine e, tekrarlayayım. Örneğine göre, ipinizin kalınlığına göre e, ayarlayabilirsiniz. İsterseniz çift batın. İpiniz ince ise çift batarak, yani elinizin ayarına göre, ipinizin kalınlığına göre, yapacak olduğunuz örneğe göre onu siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi Çift yaptık. Bir tane daha tek yapıyorum. Şimdi bu kısımda böyle e, oval kısımda e, daralmaması için, e, çok gergin olmaması için buraya sürekli e, ikişer tane batacağım bu kısmına. Şimdi burada tekle e, bitirdik, tekle başladık, tekle bitirdik. Diğer başladığımız şu kısımda da çiftle bitireceğiz. Onu ona göre ayar, ayarlayacağız. Rafya ipini çok sıkı da örmeye gerek yok. Tığlar kalın olduğu için o sık iğnelerine batması da çok zor, zorlanıyor yani. Ve normal ip gibi de olmayınca rahat. Daha sonra yapınca bu şekilde elinizle de düzeltirseniz hepsi böyle açılıp daha düzgün bir şekilde görünür. Bu tabanların kenarlarını yaptıktan sonra üzerine zaten bir sıra sık iğne geçilip örnek uygulanmasına geçiyor. Bazı örneklerde tabii hiç sık iğne yapmadan da örebilirsiniz. Yani bu tamamen yapacak olduğunuz modele, kullanacak olduğunuz ipe bağlı. Şöyle bir bakalım. Şununla aynı hizaya geldiği zaman, getirdiğimiz zaman bir tane daha ikili yapacağız. Çift batacağız bir tane daha.
Evet. Şimdi çift battığımız sık iğneler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane olmuş. Şimdi buraya yine tekle başlayıp tek çift tek çift gideceğiz. Ama biz e, buraya da bir tane çift batalım. Çünkü bazı örneklerde e, sık iğneler e, yetmeyebiliyor. Arttırmak durumunda kalıyoruz. Ona göre ayarlıyoruz. Yaptık. Bir tane daha yaptık. Şimdi bir tane tek yapıp bir tane çiftle devam edeceğiz. Şimdi çift batıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben e, buraya kadar e, öreyim. Videoyu duraklatayım. Daha sonra bu kısmından devam edip diğerlerini anlatmaya çalışacağım. Evet, ben e, devam ettim. Buraya geldim. Şimdi e, bu kısmını tamamen çift bat, battarak e, başladığımız noktaya geleceğiz. Burada e, on üç tane ikili e, trabzan şey sık iğnemiz oldu. Bu kısımda da şunları sayarsak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane olacak ama istersek şuraya da batıp bununla on üç tane de yapabiliriz. Diğer köşe kısmında e, yapmıştık. Aynı onun gibi olacak. Ben yine e, videomu duraklatayım. Şuraya kadar geleyim. Yine e, görüşürüz. Ben bu kısmını yapıp geldim. Şimdi e, bu kısma da bir tane batalım. Bir tane sık iğnemizi yapıp şu şekilde buraya şu şekilde tekrardan bir bağlantımızı yapalım. İşte sıkı ördüğüm için biraz zorlanıyorum. Şu şekilde yapıp tığımızı e, ilmeğimizin içinden geçirdik. Şimdi biraz ben e, uzatayım. Diğer çantamızın altının şu kısımlarını yapalım ki e, buradaki delikler belli olmasın. Şimdi onu e, yapıyorum, onu göstereceğim. Şimdi ipimizi e, buradan e, tığımızı son yaptığımız e, şeyden e, delikten geçirerek bu ilmeğimizi ön kısma alıyoruz.
Bu şekilde ama biraz e, bol alırsak iyi olacak. Onu bu şekilde ayarlayalım. Buradan böyle tutup bu şekilde. Şimdi ipimiz arkada kalacak. İlmeğimiz üstte olacak. Diğer e, yaptığımız sık iğnelerin deliklerin altından bu şekilde ilmeğimiz arkadan öne alıp bu ilmeğin içinden geçiriyoruz. Yine aynı şekilde ipimiz alt kısımda, arka kısımda kalacak. Tığımız da ön kısımda. Bu şekilde arkadaşlar yaparak devam ediyoruz. İnşallah anlatabilmişimdir. İpimiz, gelecek olan ip, elimizdeki olan ip, boştaki ip arkada, tığımızdaki ilmek ön kısımda. Ne deliğimizden geçiriyoruz. Arkadan ipimizi alıp ön tarafa şu şekilde geçiriyorum. Bunu çok sıkı yapmazsanız iyi olur. Şimdi ben bunu diğer başa şuraya gelene kadar durdurup videomu tekrardan yapıp geliyorum. Ben buraya kadar geldim. Buradan bu şekilde hem görüntü olarak güzel duruyor, hem de yani benim hoşuma o şekilde gittiği için o şekilde uyguladım çantalarımın tabanlarını. Şimdi zaten e, bunu ben yelpaze örneği yapacağım buna. O yelpaze örneğinde diğer aşamada size anlatmaya çalışacağım. Buraya geldik. Buradan da bağlantımızı kurmak için şuradan sık iğne ile şu şekilde içinden geçirip bir tane zincir çekiyoruz. Burası da böyle kapanmış oluyor. Daha sonra e, dört numara tığımız, şey dört buçuk numara tığımızı kullanacağız. Ama onun için yelpaze örneği için doksan altı tane sık iğnemizin olması gerek. sekiz örnek olacak. Bir sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört tane olmuş. Ee, eğer sizin de doksan dört tane olduysa hiç e, doksan altı tane olmadı diye geriye dönerek sökmeyin. E, çünkü bu üçlü şu kısımlardan, ikili yaptığımız kısımlardan birer tane hem buradan hem buradan içinden arttırarak onu doksan altıya tamamlayacağız. E, şimdi bunu yaptıktan sonra e, buraya sadece bir sıra bu şekilde normal sık iğne yapıp bırakacağız. Ondan sonra örneğimizi uygulayacağız. Evet, şu şekilde normal sık iğnemizi yapıp dolanarak buraya gelin. Ee, ben de daha sonra yapacağım. Buraya geleceğim. Örneğimize başlamadan önce yapmış olurum. Ee, bu şekilde uygulayıp daha sonraki yelpaze modelimizin çalışmasını anlatacağım. Ha, yelpaze modelimiz de bu. Şu şekilde. İyi günler arkadaşlar.